Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset'le yeniden karşınızdayız. Memleketin doğusundan batısına, kuzeyinden güneyine sıkıntıları, sorunları ilk ağızdan konuşmaya devam ediyoruz. Şimdi ülkenin bir ücra köşesine gidiyoruz. Aslında doğal güzellikleriyle çok ön plana çıkan, tarihte de çok önemli bir yeri olan İpek Yolu'na gidiyoruz. Van'ın İpek Yol ilçesine. Sevgili izleyiciler, karşınızda Cumhuriyet Halk Partisi'nden İpek Yolu İlçe Başkanı Sayın Ömer Doğan var. İzniniz olursa Sayın Başkan'a öncelikle iyi yayınlar dileyelim. Sayın Başkanım, teşekkür ederiz. Kıymetli zamanınızı ayırdınız. Hoş geldiniz. İyi yayınlar.
Merhabalar Naime Hanım, iyi yayınlar diliyorum. Ekranı başında bizleri izleyen tüm izleyicilerimize de sevgi saygılarımı iletiyorum.
Çok teşekkürler. Dünyanın en güzel toprakları değil mi oralar?
Evet.
Ya.
Burası doğasıyla, kültürüyle, insanıyla, turistik alanlarıyla dünyanın en güzel topraklarından, en güzel ilçelerinden bir tanesi.
Ama niye hakkını bu kadar alamıyor Sayın Başkan? Yani çok güzel şeyler var İpek Yolu'nda, değil mi? Yani Van zaten başlı başına yani çok büyük bir kıymet ama İpek Yolu da ayrıca başka türlü bir güzellik. Ama niye hak ettiği kıymeti göremiyor, o değeri bir türlü bulamıyor? Biraz onun sıkıntıları, sorunlarını mutlaka ilçe yaşıyor. Bir anlatır mısınız? Neler var İpek Yolu'nda?
İpek Yolu bir sınırı Van Denizi'nde, bir sınırı Erek Dağı'na nazır. Dünyanın en zengin topraklarının olduğu bir ilçe. Turizm alanlarıyla, işte Van Denizi'yle, Keşiş Gölü'yle, Erçek Gölü'yle, Van'ın en güzel, belki de bölgenin en güzel ilçelerinden bir tanesi. Maalesef kötü yönetilmenin sonuçlarından bir tanesi. Bugüne kadar en yoksul bırakmış ilçelerimizden de bir tanesi.
Sayın Başkan, biraz ekonomik dinamiklerini de anlatın bize. Ekonomi orada nasıl dönüyor? Yani kötü yönetim dediniz ama insanlar da yaşıyorlar. Yani sonuçta bir şekilde yaşamaya çalışıyorlar orada, kıt imkanlarla da olsa. Biraz o tarafından da anlatır mısınız ekonomik koşulları nasıl?
Yani sonuca baktığınız zaman evet, yaşadığınız coğrafya bir kaderdir. Yaşamak zorundasınız. Fakat yaşamak denilirse, yani İpek Yolu konumu itibariyle %40'ı kent merkezini oluşturmakta. %40'ı kırsal kesimde. Bu kırsal kesim işte tarım ve hayvancılıkla genelde geçimini sağlıyordu daha önceleri. Burası tarım ve hayvancılığın neredeyse başkentiydi. Biz burada işte iki katlı tırlarla, kamyonlarla daha önce 2002 öncesine kadar Suriye'ye, Irak'a, İran'a canlı hayvan sevkiyatı yapıyorduk. Ama maalesef uygulanan yanlış politikalar, mera alanlarının bir kısmının yasaklanması, kötü kullanılması, işte uygulanan yanlış politikalar sonucu şu an İpek Yolu halkının kırsalda özellikle yaşayan halkımızın, özellikle gençlerimiz tarıma işte tarımı bırakıp, hayvancılığı bırakıp Batı illerinde özellikle tuğla fabrikalarında, inşaatlarda çalışmaya gidiyorlar. Yani bir yerden göç veriyoruz.
Hı. Aslında bacasız sanayi açısından değil mi? Yani turizm açısından çok önemli bir merkez. Urartuların başkenti Van. Yani Persler dahil bir sürü medeniyete ev sahipliği yapmış bir bölge İpek Yolu da. 1967'de mi 87'de mi galiba merkez ilçe bölünüyor değil mi? İpek Yolu bunlardan biri oluyor, ilçe oluyor. Bu kadar büyük bir turizm formu varken özellikle turizmin geliştirilemeyişinin sebebini neye bağlıyorsunuz? Yani aslında hiç başka bir şeye ihtiyacı yok o bölgenin.
Yani İpek Yolu baktığınız zaman nüfus oranıyla 33 şehirden daha büyük. Türkiye genelinde 33 şehirden daha büyük bir ilçe.
Bakın, evet.
Evet, kadim bir şehir, medeniyetler şehri. Daha önce birçok medeniyetlerde yer almış, bazı medeniyetlere Van olarak başkentlik yapmış. Ama uygulanan yanlış politikalar sonucu maalesef şu dünyanın belki de en geri kalmış ilçelerinden bir tanesi.
Hı hı.
Dönüp baktığınız zaman gayrimilli hasılada da Türkiye'nin 70. sırasında falan yer alıyor. Maalesef kötü yönetilmekten öteye gidemedik bugüne kadar.
Hı hı. Sokağa çıkıyor musunuz Sayın Başkanım? Vatandaşlarla bir araya geliyor musunuz? Yani seçim çalışmaları için yaptığınız hani o çok yoğun çalışmalardan bahsetmiyorum. Günlük hayatınızın içinde mutlaka dostlarınızla, arkadaşlarınızla değil mi? Bir araya geliyorsunuz, konuşuyorsunuz ya. O sırada vatandaşlar size en çok hangi konulardan şikayet ediyorlar?
Yani biz Cumhuriyet Halk Partisi İpek Yolu İlçe Örgütü olarak çok aslında eşe dosta zaman ayıramıyoruz. Çünkü biz bütün zamanımızı partiye harcıyoruz.
Hı hı.
Sürekli esnaf ziyaretleri, STK ziyaretleri, kanaat önderlerini ziyaret ediyoruz. Bu anlamda bilgi alışverişi yapıyoruz. Kendisinden yararlı neler yapabiliriz? Sürekli bunları tartışıyoruz.
Siz işinizi gücünüzü de bıraktınız değil mi? Sadece bütün enerjimi partiye vereyim istediniz.
Yani sabah saat 9, akşam 5-6'ya kadar genelde partideyim. Cumartesi, pazar dahil olmak üzere.
Neler nasıl çalışıyorsunuz? Mesela vatandaşlar çat kapı geliyor mu sizinle görüşmeye?
Yani çat kapı geliyorlar, insanlar partiyi ziyaret ediyor, üyeliklerimiz devam ediyor. Bizim kendi saha alan çalışmalarımız devam ediyor. Bir dakikamız boş geçmiyor.
Hı hı.
Sayın Başkanım, 31 Mart yerel seçimlerinden sonra hani şimdi çok büyük bir ivme kazandı ya Cumhuriyet Halk Partisi. Tabii yani Türkiye'nin birinci partisi konumunda. Bir artış görüyor musunuz? Yani siz 4-5 senedir görevdesiniz. Yani mutlaka bu 5 yılın bir şeyini, tahlilini yapıyorsunuzdur. İpek Yolu'nda Cumhuriyet Halk Partisi büyüyor mu? Yerinde mi sayıyor? 31 Mart'tan sonra bir artış, bir talep oldu mu partiye? Neler söyleyebilirsiniz?
Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nde çok ciddi anlamda bir talep var. Çok ciddi anlamda halk nezdinde bir karşılığı var. Sayın Genel Başkanımızın özellikle uyguladığı yeni politikalar, yeni stratejiler, yeni siyaset anlayışı halk nezdinde çok ciddi anlamda bir karşılık görüyor. Bu anlamda partimize de İpek Yolu'nda da katılımlar sürekli oluyor.
Hı.
Diğer partilerden katılım oluyor. Özellikle ilçe bazında çok ciddi anlamda halk Cumhuriyet Halk Partisi'ne yönelmiş durumda.
Gençler ve kadınlar mı ağırlıkta, yoksa daha çok hani uzaktan siyaset yapmaya çalışanlar mı?
Ya şunu söyleyeyim, benim dönemimde Cumhuriyet Halk Partisi'nin İpek Yolu İlçe Başkanlığı'na geldikten sonra Türkiye genelinde en çok üye yapan ilçeyim ve en çok kadın üye yapan ilçeyim aynı zamanda.
Nasıl? Öyle mi?
Evet.
Ne diyor kadınlar? Yani bölgede zaten hani kadınların biraz siyaset yapması, bu tip şeylerde ön plana çıkmaları zor aslında. Genel olarak biraz sıkıntılı bir şeyi var oranın gelenekleri açısından bölgenin. Ama nasıl oluyor yani o talep, biraz anlatsanız.
Yani şöyle, aslında biz bölgede kısmen de olsa bu ataerkil olayını aşmış durumdayız. Kadınlar da artık günlük hayatın her evresinde olmak istiyor, çalışmak istiyor. Biraz da benim mantığıma baktığın zaman aslında siyaset biraz da kadınların işi. Erkekler daha çok üretim işlerine yönelmesi lazım. Çünkü kadın elinin değdiği her yer güzelleşiyor.
Aha.
Ondan dolayı partimizde de çok ciddi anlamda biz kadın örgütlerine önem veriyoruz, destekliyoruz. İlçe yönetimimizde kadınlarımız çok aktif çalışıyor, kadın kollarımız aktif çalışıyor. Kadın kardeşlerimizden, kadın yoldaşlarımızdan sürekli sahadayız. Sürekli birlikte partimizde çalışıyoruz.
Gençler peki?
Gençler de çok aktif, gençler de çok politize olmuş durumda. Artık eski anlayışı bir kenara bırakmışlar. Özellikle bu kötü yönetilme sürecinde, özellikle ülkenin bu gerileme sürecinde gençlerin batıya, batı ülkelerine göç etmelerini çok önemsiyorlar. Bu anlamda kendi ülkelerinde, kendi topraklarında iş bulup çalışmak istiyorlar. Bu anlamda yönetimlere de daha aktif katılım sağlamaya çalışıyorlar.
Nelere kızıyorlar Sayın Başkan? Yani böyle çok kızgın yakaladığınız zamanlar oluyor mu? Hani bizim ülkenin gündemi her gün değişiyor ya. <clears throat> Bugün mesela çok baş döndürücü bir gündem vardı Ankara'da. Yani biz son dakikalara falan yetişemedik. O kadar hızlı her şey akıyor ki. Mesela gençlerin böyle dimasına dokunan, çok sinirlendikleri konular oluyor mu?
Ya gençler aslında dediğim gibi çok politize olmuş durumdalar, örgütlenmiş durumdalar. Gençlerin en çok yakındığı şey eğitim sistemi. Eğitimden çok şikayetçiler, işsizlikten çok şikayetçiler. Artık gençlerin bu mevcut eğitim sisteminin, bu müfredatın kendilerine bir gelecek sunmadıklarını, iş garantili bazı Avrupa ülkelerinde olduğu gibi iş garantili bir eğitim sistemine geçmek istiyorlar. Kendi topraklarını, kendi şeylerini terk edip Batı ülkelerinde çalışmak istemiyorlar.
Çok göç veriyor çünkü değil mi? Yani şehir.
Kesinlikle.
İşsizlik yok, işsizlik çok, yatırım yok, iş yok, istihdam yok. Tabii ekmek neredeyse onlar da orada. Ülkenin batısına da çok göç veriyorlar. Yurt dışına da çok göç veriyor bölge. Şimdi gelelim biraz belediye hizmetlerine. Demli bir belediye başkanı tarafından yönetiliyor İpekyolu ilçesi. Nasıl genel olarak hizmetler nasıl Sayın Başkan?
Yani ben belediyelerin hak ettiği ekonomik desteği ya da bütçeden alması gereken desteği aldığını düşünmüyorum. Burada bir kısıtlama mevcut hükümet tarafından bir kısıtlama olduğunu düşünüyorum. Onlar da kendi imkanları dahilinde bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Fakat bu yeterli mi? Tabii ki yeterli değil. Ancak bu konuya değinmeden önce de ben özellikle bir şeyin gençler konusuna altını çizmek istiyorum.
Buyurun lütfen.
Naime Hanım, yani biz gençlerin işsizlik sorununa değinmişken, onların eğitim sorununa değinmişken, yani şöyle bir şey düşünebiliyor musunuz? Van'da bir yılda 120 tane genç gidip batıda inşaatlardan düşüp cenazesi bize geri gelmiş. Bir yılda 120 tane genç.
Bundan daha bir sorun yok.
Bundan daha büyük bir sorun olabilir mi? Bundan daha vahim bir sorun olabilir mi? Ve ne yazıktır bugüne kadar da kimse bu sorumluluğu üzerine almadı. Bu gençler niye batıya gidiyor? Niye göç ediyor? Niye kendi illerinde, kendi topraklarında, kendi yurtlarında niye iş bulamıyorlar? Aslında asıl vahim budur.
Değil mi Sayın Başkan? Yani bunu şöyle bir toparlayalım. Hani ben de doğru anlamış mıyım? Teyit edin beni. İpekyolu ilçesinde oturup da yani ikametgahı orada bulunan ama iş için, aş için batı şehirlerine göç edip inşaatlarda çalışan 120 genç bir yılda hayatını kaybederek cenazesi topraklarına geri döndü. Öyle doğru mu anladım?
Yani sayısal olarak doğru fakat sadece İpek Yolu değil, Van genelinde bu rakam geçer.
Ha, Van genelinde. Anladım.
Evet, Van genelinde.
Anladım. Anladım. Şimdi daha doğru oldu. Peki. Ay tabii çok büyük bir problem. Çünkü çocuklar da aslında o işin erbabı da değil belki, değil mi? Yani mecburiyetten gidip o inşaatlarda çalışıyorlar.
Yani öğretmen olması beklenen gençlerimiz gidip inşaatta çalışıyor. Doktor olması gereken inşaatlarda çalışıyor. Mühendis olan gidip inşaatlarda günübirlik işlerde çalışıyor. Dolayısıyla buradaki işsizliğin yarattığı bir sebepten dolayı oradalar.
Korkunç. Maalesef çok üzücü. Peki şimdi Sayın Başkanım, tabii ülkede de çok sıkıntılar, sorunlar var. Hepimizin ortak en büyük problemi kuşkusuz ekonomik koşulların çok ağırlaşmış olması. Bizim aslında hani sokağa çıktığımızda gündemimizdeki en önemli konu bu ama siyasetin gündemi bambaşka. Çarklar burada Ankara'da başka dönüyor. Mesela kayyum tartışmaları. Yine Van hani 31 Mart yerel seçimlerinden sonra böyle gözlerin çevrildiği ilk şehirlerden biri olmuştu. Böyle siz de kaygılı mısınız? Yani bölgeyle ilgili kulağınıza gelen haberler var mı? Çünkü bir iddiaya göre Ankara'da 38 belediye başkanına daha bu manada kayyum atanması ihtimalinden konuşuluyor. Böyle bir iddia söz konusu kulislerde. Biraz o bölgeyle ilgili bilgi verebilir misiniz? Sizin de kulağınıza gelen bilgiler var mı? Bu kayyum meselesine nasıl bakıyorsunuz? Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel tavrını biliyorum ama şahsi bir fikrinizi paylaşmak isteyebilirsiniz.
Ya şahsi olarak şunu söyleyeyim, evet biz de halkın içindeyiz. Biz de yani Van her ne kadar büyük şehir olmuşsa da hemen hemen hepimiz birbirimizi tanıyoruz. STK'larıyla, kanaat önderleriyle, belediye başkanlarıyla vesaire hepimiz birbirimizle caddede, sokakta, orada burada muhakkak yüzleşiyoruz, konuşuyoruz. Milletin de bir kayyum endişesi var. Fakat kayyum şahsi olarak fikrimi sorduğunuz zaman kayyum uygulamaları kesinlikle insani bir şey değil. Rabbani olan bir şey değil, ahlaki olan bir şey de değil. Yani düşünün, seçimde yenemediğiniz rakibinizi seçime alamadığınız bölgede onu devletin size belki tanıdığı bazı boşluklardan yararlanarak insanların iradesini gasp ediyorsunuz. Onun için bu çok vicdani bir şey değildir. Suç işleyen varsa elbette alırsınız, yargılarsınız, mahkemeler bunun kararını verir. Fakat seçilmiş bütün meclisi lağvetmeniz, onları yetkisiz kılmanız, görevden almanız bu tamamen bir hak gaspıdır, mağduriyet yaratır. Bizim de Mevcut hükümete çağrımız olsun. Lütfen bu kayyum uygulamalarından vazgeçin. İnsani değil, Rabbani değil, vicdani değildir.
Hı hı. Anladım. Peki çok teşekkür ederim Sayın Başkan. Eksik bıraktığımız, noksan bulduğunuz, ilave etmek istediğiniz son bir cümleniz varsa onu da alalım. Yavaş yavaş toparlayalım.
Çok teşekkür ediyorum yayına aldığınız için. Tekrar televizyonları başında, internet başında bizi izleyen değerli izleyicilerimize de Van'dan, İpek Yolu'ndan kucak dolusu sevgi, saygı ve selamlarımızı yolluyoruz. Hayırlı yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Ben de hem size hem çalışma arkadaşlarınıza kolaylıklar ve başarılar diliyorum. En kısa zamanda yeniden görüşmek üzere Sayın Başkan. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum.
Sağ olun efendim. Sevgili izleyiciler, Cumhuriyet Halk Partisi İpek Yolu İlçe Başkanı Sayın Ömer Doğan canlı yayında Trend Siyaset'in konuydu.
Tamam.
Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset çok değil. 1-2 dakika sonra yeni bir konukla devam edecek. Bizden ayrılmayın.